Hoş geldiniz. Yine çok acil bir video ile karşınızdayım. YouTube'a yeni gelen Super Thanks yani süper teşekkür özelliğinden daha önceki videolarımda sizlere bahsetmiştim. Bu özellik şu anda bugün itibariyle Türkiye'de kullanıma açıldı arkadaşlar. Hemen bu özelliği sizlerle kısa bir videoda deneyimlemek istedim, anlatmak istedim. Nasıl kullanıldığına ve ne işe yaradığına beraber bakacağız. Ama onun öncesinde bu tarz yenilikleri hemen sizlere aktarmak adına bütün işimi gücümü bırakıp bu videoları hazırlıyorum. Kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin bilgisayarın ekran kaydına geçip detaylarımıza beraber bakalım. İlk olarak tabii ki insanların size süper teşekkür gönderebilmeleri için para kazanmanızın açık olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer para kazanma açık değilse sizin videolarınızda bu özellik aktif olmayacaktır. Öncelikle bunu bilelim. İçerik üreticilerinin yapmaları gereken ilk şey para kazanma kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Oradan süper kısmına geliyorsunuz. Süper kısmına geldiğinizde de şuradaki süper teşekkür muhtemelen sizde pasif durumda olacak. Bunu tiki sağ tarafa alarak aktif hale getireceksiniz. Yapılacak ilk şey bu. Öncelikle kendi YouTube kanalıma girdim. Farklı bir hesapla giriş yaptım. Eşimin hesabıyla girdim. Çünkü kendi hesabımla kendime süper teşekkür gönderemem. O yüzden farklı bir hesapla girmem gerekiyor. Şimdi son videoma geliyorum. Şöyle videomu durdurdum. Aşağı geldiğimizde arkadaşlar bakın burada teşekkürler yazıyor. Süper teşekkürle desteğinizi gösterin. Hemen buna tıklıyorum ve burada 20, 50, 100 ve 500 TL olarak süper teşekkür çıkıyor. Şuradan da istediğiniz yorumu yazabiliyorsunuz. Fakat şunu fark ettim. Mesela bu hesapta 20 liradan başlıyor ve farklı katlarda gidiyor. Şimdi ben farklı bir hesaba giriş yapacağım. Onu da size göstereyim. Mesela farklı bir hesaba girdiğimde buradan teşekkürlere tıkladığımda buradan da 10 lira ve katları olarak çıkıyor. Yani böyle bir durum var. Bu ileride farklı bir şekilde mi olacak yoksa her kanalda bu şekilde tutarlar değişecek mi? Onu bilmiyorum. Buradan manuel olarak da buradaki tutara müdahale edemiyorsunuz. Yani mesela 10 lira var, 20 lira var. Ben 15 lira göndermek istiyorum diyelim. Olmuyor. Şimdi tekrardan eski hesaba geldim. Buradan teşekkürlere tıkladım. Şuradan video için teşekkürler, başarılar diyorum. Şöyle de bir yorum yapıyorum. 20 lira kendime süper teşekkür göndereceğim. Sizlerden de bekliyorum. Şimdi satın al'a gönder dedim. Şimdi böyle olunca direkt Google Pay hesabı açıyor. Buradan kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Burada fiyat 16.95, 3 lira 05 KDV, güncel toplam tutar 20 TL diyor. Bu kanala, bu videoya süper teşekkür gönderiyorsunuz olarak burada bir bilgi var. Buradan kartımın güvenlik kodunu giriyorum. Kartımın güvenlik kodunu da giriyorum. Satın al diyorum. Ve bakın böyle bir animasyon çıktı. Satın alma işleminiz onaylandı. Yorumu görmek için yorumlar bölümüne gidin diyor. Hemen giriyorum ve bu şekilde arkadaşlar video için teşekkürler, başarılar yorumumuz şöyle süper teşekkür sticker ile beraber yayınlanıyor. Bu arada ben bu videoyu çekerken bir takipçim de 10 lira süper thanks göndermiş. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum kendisine. Gönderilen süper teşekkürler de arkadaşlar yorumlar kısmında bu şekilde belirgin bir şekilde gösteriliyor. Siz de Buradan bunları takip edebilirsiniz. Evet, süper teşekkür ile alakalı detayları çok kısa bir şekilde sizlere göstermiş oldum. Sizler de deneme amaçlı bu videoya süper teşekkür gönderebilirsiniz. Hatta gönderirseniz ufak bir destek de olmuş olursunuz. Hem de özelliği ilk deneyenlerden olmuş olursunuz. Artık ağanın eli tutulmaz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Peki süper teşekkür hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce içerik üreticileri için faydalı bir özellik mi oldu? Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmından bekliyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.